Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu'nun aylık olarak yayımladığı Ocak 2023 açlık ve yoksulluk sınırı raporuna göre yoksulluk sınırı 28.875 lira, açlık sınırı 8.864 lira olarak belirlendi. 8.506 lira olan asgari ücret Şubat ayında vatandaşın cebine girmeden açlık sınırının 360 lira altında kaldı. Temmuz ayında asgari ücrete tekrar bir zam yapılması konusunda Eskişehirli vatandaşlar da düşüncelerini dile getirdi.
Valla geçim şu anda zor. Gelmesi lazım. Biraz olsun 500 lira, 1000 lira yani yine koymazım. Her şeye, süt ürünlerine zam geliyor. Her şeye zam var. Zamın geldiği yerde yani yapsalar da patronlara da büyük oluyor. İşçi zaten eziliyor. Ona göre gelmesi lazım bence yani.
Nasıl bir denge kurulabilir sizce?
Vallahi zor yani. Denge bozuldu. Allah hakkımızda hayırlısını versin. O şekilde yani. Başka bir şey diyeceğim.
Şimdi 6 ayda bir zaten zam yapılacağını söylemişlerdi. Böyle bir tehdit geçildi. Geçtiğimiz dönemlerde de gördük zaten. Enflasyon sürekli yükseliyor. Ne kadar yeterli oluyor? İşte malum yani şartlar.
Tabii ben emekliyim kendim. Yani yapılmalı. Zaten asgari ücret verdiği zam piyasanın zamları aldı götürdü yani onu. Hiçbir şey ifade etmedi. Onun için yapılmalı yani.
En düşük emekli maaşı da şu an 5500 lira oldu zaten.
8. Yani ben 5500 alıyorum. Gerçekten onu al işte bir kilo yoğurt aldım 45 lira. Yani mümkün değil verdiği parayla geçinmek. Aynı zamanda bir ek iş yapıyorum yani. Başka türlü mümkün değil yani geçinemem.
Tekrardan yazın ikinci kez bir zam yapılır mı asgari ücrete ya da yapılmalı mı?
Bizim düşüncemiz yapılması yönünde. Yapılırsa geçim derdi biraz daha geçer. Ama yapılmasındaki sebep de kalkıp diğer herkes de asgari ücrete tekrar zam yapılıp üstüne bir daha biz zam yapalım diye yaparlarsa bizim geçim sıkıntımız yine devam eder.
Yani zam yapılmalı asgari ücrete ama diğer temel ürünlere, gıda ürünlerine.
Temel ürünlere zam gelmese çok daha iyi olur.